Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Güncel promosyon miktarları konusunda sizlere bilgi vereceğiz. Emekli vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren bir konu. Bilindiği üzere yılda iki kez ikramiye ödemesi ve üç yılda bir kez promosyon ödemesi yapılıyor. Emekli maaşlarında yapılan zam sonrasında bankaların sunduğu promosyon ödemelerinde de artış yaşandı. Şekerbank'la başlıyoruz. Emeklilerin maaşlarını bankaya taşımaları durumunda bin beş yüz liradan üç bin liraya kadar ödeme yapıyor Şekerbank. İ N G Bank emekli maaşını İ N G'ye taşıyanlara maaş tutarına göre dikkat iki bin beş yüz liraya varan ek koşulsuz nakit promosyon sunuyor. Emekli maaşını taşıyanlar ayrıca beş emekli arkadaşını daha İ N G'li yaptığı takdirde ek olarak bin iki yüz elliye kadar e, promosyon kazanıyor. Böylece emekliler toplamda üç bin yedi yüz elli T L'ye varan promosyon kazanma fırsatını yakalıyor. Vakıfbank bin beş yüz liraya kadar maaşı olanlara üç yıl için toplam beş yüz, bin beş yüz iki bin beş yüz arasına altı yüz yirmi beş, iki bin beş yüz ve üzeri olanlara yedi yüz elli lira ödeme yapıyor Vakıfbank. Yine Ziraat Bankası da aynı miktarda ödeme yapıyor. Halkbank'ta yani devlet bankaları benzer miktarlarda ödemeler yapıyorlar. Q N B Finans Bank ise emeklere şubeye gelmeden iki bin iki yüz T L'ye varan promosyon fırsatı sunuyor Q N B Finans Bank. Maaşını taşıyana ayda iki kere diğer banka A T M'lerinden para çekme hakkı veriyor Q N B Finans Bank. Garanti Bankası ise iki bin liraya kadar promosyon veriyor değerli izleyicilerimiz. Emekli yakınlarını davet eden tüm garanti müşterilerine her bir arkadaşı için nakit iki yüz elli T L ödül veriyor. Akbank maaşı bin beş yüz liraya kadar olanlara bin yedi yüz elli, iki bin beş yüz liraya kadar olanlara iki bin yüz, iki bin beş yüz lira ve üstü için iki bin beş yüz lira ödeme yapıyor. Türkiye Ekonomi Bankası T E B maaşını otuz altı ay boyunca T E B'ten almayı taahhüt eden ve taahhüt süresi boyunca en az iki adet otomatik fatura ödeme talimatı bulunduranlara iki bin yedi yüz elli T L'ye kadar promosyon sunuyor T E B Bankası. Emekliler bir arkadaşlarını da ikna ederse her bir emekli maaş müşterisi yakınları için iki yüz elli T L, toplamda iki bin beş yüz T L'ye varan nakil, nakit ödül kazanabiliyorlar T E B'ten. Değerli izleyicilerimiz, Denizbank'a geçiyoruz. Aylık bin beş yüz liranın altında maaş alanlara altı yüz yetmiş beş, bin beş yüz iki bin beş yüz arası alanlara sekiz yüz elli, iki bin beş yüz ve üzeri alanlara da bin lira promosyon veriyor. Bir otomatik ödeme talimatına ek yedi yüz elli T L promosyon ödemesi vaat etmiş oluyor.
Değerli izleyicilerimiz, videomuzun sonuna, kal sonuna geldik. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Böyle önemli videolara ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.